Merhaba, kanalıma hoş geldin. Diğer sesli kitaplarımı dinlemek için sayfama bekliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutma. Yaramaz Küçük Kaplan Kardeşler, Dört Göz Yayınları, Dört Gözle Okunan Kitaplar. Çizgilerimi kim aldı? Anne kar kaplanı ikiz yavruları Mili ve Lili ile birlikte dağın eteğindeki bir mağarada yaşıyordu. Anneleri yavrularını çok severdi. Onlar için yiyecek bulmaya giderdi. İkiz yavrular da bütün gün etrafta koşturup oyunlar oynardı. Bir gün yine yavruların karnı acıktı. Ben yiyecek bulmaya gidiyorum yavrularım. En kısa zamanda döneceğim. Anne kaplan yavrularına mağaranın etrafından fazla uzaklaşmamalarını da söyleyerek yiyecek bulmak için yola çıktı. Yavrular da annelerin ardından el salladı. Anneleri gittikten sonra kar yağmaya başlamıştı. Birkaç saat içinde her yer bembeyaz olmuştu. Yaramaz yavrular karla oynamaya başladı. Kar üstünde kaymayı çok seviyorlardı. Hava kararınca nihayet oyun oynamayı bıraktılar. Artık uyku zamanıydı. Annem henüz gelmedi ama biz mağaraya girip uyuyalım artık. Ben dışarıda ayın ve yıldızların altında uyuyacağım. Lili dışarıda uyumaya hazırlanırken Mili mağaraya girdi. Kar yağışı gece boyunca hiç durmadan devam etti. Ama bu yavruların mışıl mışıl uyumasına engel değildi. Sabah uyanınca Mili esneyerek uyandı ve bir güzel gerindi. Uykucu Lili'yi uyandırsam iyi olur. Mağaradan çıkan Mili gördüklerine inanamadı. Kardeşinin çizgileri kaybolmuştu. Evet, çizgilerim kaybolmuş. Nereye gitmiş olabilir Mili? Ah, lütfen bana yardım et. Lili, çizgilerin nerede? Lili belki de bir rüya görüyorum diye düşünerek hemen donmuş gölün yüzeyindeki yansımaya baktı. Gerçekten de çizgilerimi kaybettim. Lili'nin üzüldüğünü anlayan Mili, lütfen üzülme Lili. Sen bu halinle de harika görünüyorsun. Merak etme, çizgilerini bulacağız diyerek kardeşini teselli etmeye çalıştı. Çizgileri aramak için yola koyulan Mili ve Lili endişeyle yürüyorlardı. Biraz ileride ağaçta muz yiyen bir maymuna rastladılar. Maymun amca, acaba benim çizgilerimi siz mi aldınız? Ne söylersin sen ufaklık? Üzerimde çizgi görüyor musun? Tabii ki ben almadım. Yavrular maymun amcadan özür dileyerek yola devam ettiler. Biraz yürüdükten sonra bir zebra ile karşılaştılar. Sayın zebra, acaba üzerinizdekiler benim çizgilerim olabilir mi? Onları geri alabilir miyim? Bu nasıl soru böyle? Bu çizgiler benim ve doğduğum günden beri benim üzerimdeler. Yavrular umutsuzca yola devam ettiler. Biraz sonra karşılarına bir zürafa çıktı. Mili heyecanla, çizgilerini zürafa hanım almış olmalı dedi. Zürafa hanım, kardeşimin çizgilerini siz almış olabilir misiniz? Lütfen geri verin onları. Zürafa hanım, inanılır gibi değil. Benim güzel beneklerimi görmüyor musunuz? Neden senin çizgilerini alayım diye cevap verdi.
Akşam olduğunda hava soğumaya başlamıştı. Mili ve Lili her yere bakmış ama çizgileri bir türlü bulamamışlardı. Mili, "Haydi artık eve dönelim. Annem gelmiş olmalı" dedi. "Merak etme, annem her şeyi çözer" diye ekledi. Mağaraya geldiklerinde anneleri çoktan dönmüştü. "Sizi çok merak ettim yavrularım. Neredeydiniz?" diye sordu. Lili dayanamayıp ağlamaya başlayınca Mili de olanları anlattı. Anne kaplan gülerek, "Haydi mağaraya girelim, Lili'nin çizgilerini bulmasına yardım edelim" dedi. Anneleri mağaranın içindeki kuru dallarla bir ateş yaktı. Biraz sonra içerisi ısınmaya başlamıştı. "Ateşe yaklaş Lili." Lili ateşe yaklaşınca birden terlemeye başladı. Sonradan anladı ki aslında terlemiyordu. Kürküne yapışan karlar eriyordu. "Çizgilerin bir yere gitmemiş Lili. Sadece tüylerinin üstünde kar örtmüş. Yaşasın, çizgilerim geri geliyor. Teşekkürler anneciğim." Bütün gün oldukça yorulan yavrular annelerine sarıldı. "Seni seviyoruz anneciğim" diyerek tatlı bir uykuya daldılar. Dört Göz Yayınları, Dört Gözle okunan kitaplar.